Merhaba arkadaşlar. İklimle kuzenleri saklambaç oynayacak. Kim ebe olacak?
Ben.
Hadi Efe başla saymaya. Efe yum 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 yum. Hadi küçük saklan saklan.
Elim arkam sobe. Elim arkam sobe. Ebe ebe.
Ama saymadın.
Elim arkam ebe sobe.
İklim nerede? İklimi bul.
Buldum. Evet.
İklim sen bu işi biliyorsun.
Gitti buldum. Evet.
Şimdi kim ebe olacak?
Bildim. Ben. 1, 2, 3, 4, 5. Adam bana beni. Tamam. Evet.
Efe'yi de bul.
Evet. Sıra bende.
Hadi başla.
Hadi.
Say bakalım.
Elim arkam sobe.
1, 2, 3, 4, 5 diye saysana oğlum.
Ne?
Hadi bul iklimi bul. Geçti artık.
Ben şuna mama yapayım.
Keçiyi de buldum. Evet.
Evet, saklambaç oynadık. Şimdi yummak isteyen var mı?
Oynayayım ben. Oldum. Miklim. Anne bebek ağlıyor.
Tamam, annesi gelecek. Hadi arkadaşlara bay bay deyin.
Bay bay. Bay bay. Hayır.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz. Görüşürüz.